Arkadaşlar iki artı birin H tipi sığınak dediğimiz bodrumlar. Herkes bir köşeye koyacak artık. Paylaşım yapılacak. Bu sığınağın biri. Sadece giriş kapısı kilitli olur. İşte böyle açık alanlar. Herkes oda gibi bir köşeye koyar. Bu da bir diğer arkadaşlar. Herkes bir köşeye artık kura çekim site yönetimi tarafından izin verildiği zaman. İşte kazan dairesi arkadaşlar. Buraya belki izin vermeyebilirler. Burada bir oda daha var.